Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını inceleyen büyüklerimiz diyorlar ki Peygamberimizin kalbinde 3 tane ana dert vardı. Bunlardan en büyüğü Peygamberimiz insanlar İslam olsunlar, Müslüman olsunlar diye Efendimiz hayatı boyunca çok çırpındı. Kalbindeki en büyük heyecan bu taraftaydı diyorlar. Bu anlamda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi toplumunda Mekke'de o kadar zor şartlar altında Erkam'ın evinde insan yetiştirmeye çalıştı. Efendimiz Medine-i Münevvere'de yine bütün imkanlarını kullanarak Ashab-ı Suffa'yı oluşturmaya çalıştı. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine daha sonralara sahabesini yetiştirerek dünyanın her yerlerine göndererek insan yetiştirme mücadelesi verdi. Bir büyüğümüz öyle söylüyor. Peygamber Efendimizin çevresindeki insanlardan o Mekke'de iman edenler, Bedir Savaşı'nda bulunanlar, Uhud Savaşı'nda bulunanlar, Akabe'de bulunanlar Mekke'nin fethinden sonra o on binlerce insanın içerisinden çekilmiş olsaydı o toplum çöker giderdi deniliyor. Velhasılı toplumun içerisinde mayalayıcı insanlara ihtiyaç bulunmakta. Bugün aynı davayı, ilahi kelimetullah davasını bizler devam ettirmemiz gerekiyor. Bu anlamda şimdi Alanyurt bölgemizde Yıldız Gençlik Temsilciliğinde bulunuyor. Yıldız Gençlik Derneğimiz 2005 yılından beri <clears throat> İnegöl'ümüzde binlerce insana ulaştı. Ve şu an Türkiye'de böyle çok ses getirecek yerlerde buradan yetişen çocuklar gerek ilahiyat kökenli gerekse uçak mühendisliği, mimarlık, doktorluk gibi pek çok yerlerde böyle görev almaya dönen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bulunmakta. Biz toplumun her kesimini buradaki çalışmalarımızla etkilemeye çalışıyoruz. Buradaki kardeşlerimiz de özellikle Suriyeli kardeşlerimize hitap ederek çalışıyorlar. Şu bulunduğumuz mekan 70 metrekare, 1+1 bir mekan. Burada hafta boyunca 250 kadar öğrenci kardeşimizle ilişki kurulmaya çalışılıyor. Onları yetiştirmeye çalışıyor ablalarımız. Burası merkez kökenli olmak üzere Mesudiye Mahallesi'nde, Orhaniye Mahallesi'nde, Sinan Bey Mahallesi'nde bu şekilde 5-6 tane Suriyeli kursumuz Yıldız Gençlik Bayan Derneğimizin çerçevesinde hizmet vermeye çalışıyor. Ve bu şekilde 500'e yakın insana, öğrenciye, kardeşimize ulaşılmaya çalışılıyor. Ve inşallah bu kardeşlerimiz gelecekte toplum mayalayan insanlar olacaklar. Ve sadece onlar ilahiyat kökenli de olmayacaklar. Hangisinin istidatı ne taraftaysa, fen lisesi okumak isteyen var, mimarlık okumak isteyen var. Gelecekte inşallah Türkiye'mizin kurtuluşunda rol alacak insanlar olacaklar. Fakat mekan sıkıntıları bulunmakta bu kardeşlerimizin. <clears throat> Bu mekan sıkıntılarını bize yıllardır söylüyorlardı. Bir çözüm bulamıyorduk. Bundan 5-6 ay öncesinde bir kardeşimiz gayret etti. Hemen karşıdaki 300 metrekareye yakın bir arsayı satın aldı. İnşallah oranın inşaatına başlayabilirsek orada 600 metrekareye yakın kapalı alan olacak kardeşlerimiz için. Yanındaki arsayı da zaman içerisinde alabilirsek 600 metrekarede orada kapalı alan oluşturulabilecek ve bu kardeşlerimiz rahat bir şekilde orada hizmetlerini devam ettirebilecekler. İnegöl'ümüzde mayalayıcı insanlar olacaklar. İslam ahlakının yayılması için toplumda bir can simidi olacaklarını düşünüyoruz. Bugün dünyada da maalesef İslam ümmetinin bu şekilde eli kolu bağlı olmasının tek sebebi yetişmiş insanlarımızın olmaması olmuş oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatındaki bütün en çok gayretlere, uğraşları, canıyla malıyla koşturduğu şey Ebu Ubeydeler yetiştirmek olmuştu. Hazreti Ömer Efendimiz birkaç sahabeyle birlikte otururken <clears throat> aralarında o insanlar dediler ki biz elimize imkan geçmiş olsa cami yaptırmak isterdik, kurs, şunu yaptırmak isterdik, bunu yaptırmak isterdik konuşurlarken Hazreti Ömer Efendimiz ben dedi elime imkan geçmiş olsa bir dünya dolusu Ebu Ubeyde yetiştirmek isterdim dedi. Ve onlar canhıraş bir şekilde kendi tarihi görevlerini yapıp tamamlayıp gittiler. Ecdadımız Osmanlı her köşe başına bir kıraathane kurarak, bir tekke, bir kültür evi, köy konağı kurarak bu şekilde toplum içerisinde İslam ahlakının mayalanması için uğraştılar. Biz de bugün üstümüze düşene yapmamız gerekiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde ya öğreten ol, ya öğrenen ol, ya da bunlara hizmet eden ol diyor. Burada ablalarımız, yani şu Suriyeli kurslarda 20'den fazla gönüllü ablamız hizmet etmeye çalışıyor. Onlar üstlerine düşeni yapıyor. Bu kardeşlerimiz de buraya gelip üstlerine düşeni yapıyorlar. Biz de üstümüze düşeni yapıp bu Suriyeli Kur'an kursumuzun kimimiz temeline sahip çıkıp, kimimiz çatısına, elektriğine, suyuna sahip çıkıp bunu ortaya çıkartabilirsek inşallah İnegöl'ümüze büyük bir değer katmış olacağız. Buradaki sıkıntıyı da gidermiş olacağız. Rabbim şu ana kadar yardım eden kardeşlerimizden de, yardım edecek kardeşlerimizden de razı olsun. Allah razı olsun. Hayırlı günler inşallah.